Efendim, dünya dijitale geçti. Bugün öğrendim tabii ki. Kendisini de çok severim, benim çok kıymetli dostum. O kadar başarılı bir iş yaptın ki, özellikle dünyada belki de Türkiye'de tek olan Bingöl'de bir dijital platform ve dijital site kuruldu. Kim kurdu biliyor musunuz kıymetli dostlar? Galip Akengin, sevgili gazeteci kardeşim, dostum, arkadaşım. Çok güzel bir iş yapmışsın. Tüm o dijitale girdiğinizde kimleri bulacaksınız biliyor musunuz? Tüm Bingöl'ü bulacaksınız. Tüm sanatçıları bulacaksınız. Tüm dernekleri bulacaksınız. Ama kaçırmayın lütfen. Bence ne yapın biliyor musunuz? Tez zamanda hemen dijitale bir bakın ve Galip Akengin neler yapmış. Çok güzel şeyler yapmışsın sevgili kardeşim. Şans diliyorum. Yolun açık olsun kıymetli kardeşim.